Rise Online Warrior bölüm 9'dan herkese selamlar, saygılar beyler bayanlar. Warrior diyoruz ama ve lakin şu anda hemen yan karakterimiz Doğan kişisindeyiz. Doğan kişisine şöyle bir 2.5 GB para çekiyorum karakteri. 84 olduğu için Inferno Temple ve diğer etkinliklere girebilirim bu karakterle. O yüzden üzerinde ufak tefek biraz item olsun istiyorum. Hemen 2.5 GB civarında, aynen 2.5 GB civarında bir nakit çekme işlemini yapayım. Ondan sonra bu karaktere ufak tefek bir item toplaması yapalım. Neler toplayacağım, neler topladığımı aynen gösteririm ben size. Haydi başlayalım bakalım bu bölüme. Videolardan keyif alıyorsanız ve beğeniyorsanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler, iyi eğlenceler. 251 emimizi çektik. Şu toplama yaptığımız materyalleri de şöyle bir aşağıya çekelim. Ben öncelikle Rogue Imperial demek istiyorum şuraya. Hemen şöyle inelim. Artı 6 toplayacağım pazardan. Başka yok değil mi? Baktım az önce Dorian 2'de 19M hem bot hem de kolluk. Kafalıkta biraz pahalıya doğru gidiyor. Ben şu ikisini bir alayım. Şöyle geldik arkadaşa. Bu arkadaş da gözüküyor. Heh, burada. Dex'i basılı değil. Dex'ini biz basarız. 19M bu parçayı satın aldık. Hemen geçelim ikinci parçamıza. Bir kollukta 20M. Bunda da Dex basılı değilmiş. Bunu da alalım. Artı 6 bizim işimizi gayet net bir şekilde görecektir zaten. Ardından Imperial ne eksiğimiz var bizim? 25 M'e kafalık varmış. Onun arkasına başka da bir şey yok. Göğüslüklerin artı birleri bile 12M. Kaçtaymış onlar? Dorian 2'de. Ufak bir risk alıp o kadar fazla para vermektense şunların ikisini bir artı 6'ya götürmek istiyorum ben. Geçelim bunları bir alalım. Upgrade'ini yapalım en azından. Bir tane Lucky Draw etkinliği varmış. O da Pumpkin istiyor. Pumpkin istiyor. Bu pumpkinlerin 12 tane çektim. Bir tanesini ben kullandım. Hemen bankada olacaktı bizim upgrade school ya. Onu alayım geleyim. Tamam geçelim. Şunların upgrade'ini bir deneyelim bakalım. Artı 6 alabilecek miyiz iki tane de? Artı 3 yaptık ikisini de. Artı 4'e gönderdim. Yapma be. 4'te de yanmazsın be. Ha? Kötü oldu 4'te yanmaz. Bir taneye düşünce böyle kötü hissediyorum. Artı 5'e de yanarsa patladık diyelim. O kadar fazla para vermektense sağlık olsun. Sağlık olsun.
O kadar fazla para vermektense 12M aldık. 24M. 25, 26M civarında bir zarar. Güzel. Helal olsun. Tamam, toplamaya devam edelim. Az önce 25M'den bir tane göğüslük elit parçası çektim. Şimdi bir 23M'den de donluğu çekiyorum. Kafalık yok pazarda elit parçası olarak. Artı 7'si varmış aslında ama 35M diyorlar. Imperial Helmet'in artı 6'sı şöyle 25M. Dorian 2'de varmış. Tamam. 2 3 parça Imperial 6 olsun. 2 parça da şunlardan olsun. Şunları böyle bir giyelim. Kaçtaymış o Dorian 2'de? Hemen Dorian 2'ye geçip onu alalım. Şu helmeti de 25M'den çektim. Şimdi bunlara gidelim, bir dex basalım. Üstümüz tamam diyebiliriz. Elimize bir tane Vixen alacağız. Vixen'ler ne kadarmış şu anda? Artı 7 dediğimizde şöyle 67'ye kadar gidiyor. Tamam. Şunlara bir PM atalım. Geldik. Şunlara dex'ini basalım. Hızlıdan no animation diyelim. Çat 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 çat. Tamam. Bunları da giyelim. Üstümüz hazır diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar dönmezse eğer direkt olarak gideceğim. Pazardan çekeceğim. 40M paramız kalacak. Onunla da şöyle ufak tefek gene bir Swiftness set yapmayı düşünüyorum açıkçası. Karakteri zaten okçu olarak kullanacağız. Hem zindanlara da gireriz hem Inferno Temple'da da çok daha işimize yarar. Geçelim şimdi Thorium 1'e, hemen Vixen 7'mizde. Bütün itemlerimiz tamam. Şöyle gördüğünüz gibi Inferno Temple'a çekiyor bizi. İlk defa gireceğim ben de. Neyin ne olduğunu inanın hiç bilmiyorum. Öğreneceğim. Kazanır mıyız, kaybeder miyiz hiç bilemiyorum. Ama umarım ilk girdiğimiz IT'yi kazanırız diye umuyorum. Pazardan çektim. 67 M vardı ya. Onları kaldırmışlar, çekmişler. Ben de olanı çektim maalesef ki. Haydi gidelim bakalım başımıza neler gelecek. Bir kişi de eksik parti. Belki crash yemiştir. Başlayalım bakalım ne olacak ya. Evet, biz daha boss'a geçmeden son odayı da bitirdik. Maalesef ki kaybettik. Adamlar kesti hemen. Demek ki Lunaskarlar kötü Inferno Temple'da. Protanlar daha iyi. Ya genel olarak zaten bir protan dengesi mevcut oyunun içerisinde ama demek ki her yerde Lunaskarlar kaybediyor. Çıkalım Inferno Temple'dan. Bir tane green aldık galiba sadece kazandığımız için, kaybettiğimiz için. Keşke kazansaydık. <laughs> Bakalım ne almışız şimdi, onu merak ediyorum, ona bakacağım. Green kristal almışız. O ne kadarmış? İyi, 3M. Temiz abi. Kaybettiğimiz için <laughs> 3M. Devam edelim. Evet, dogankişisi karakterimizle zindanlara da girdik. Onlardan da herhangi bir drop alamadık maalesef. O kısmı da çok göstermek istemedim sizlere açıkçası. Ben de geçtim hemen Warrior'e. Gördüğünüz gibi bir tane Earth Golem partisi bulduk. Earth Golem aynen.
Earth Golem artık her ne kimse işin derken oyun kapandı. Of. Evet, tekrardan giriş yaptık. Her mob'dan gösterebilirim. 551k XP geliyor. Mükemmel bir XP. Zaten bu gece son. Bu gece son. Biraz sonra diyelim. Sabaha kadar kalabiliyorsa kalsın bakalım. Akşamın IT'sine girdim. Ama şöyle gösterebilirim. 3,5 dakika falan kaldı. 4 dakika kaldı. Oyun sürekli atıyor bizi. Ben anlamadım ne oldu. Bir problem var belli ki. Ama ve lakin şöyle 4-4 yaptık skoru. Ne bileyim, ilk defa böyle bir şey başıma geliyor. Zaten ikinciye giriyorum. Arkadaş ben keseceğim şimdi onları diyor ama <laughs> umarım kesebilir şu Aoneo diye bir arkadaş. Evet, IT bitti. 4-4 berabere kaldık. Maalesef ki Yellow Crystal aldık. Ondan da bir şey var oyunda bu akşam ama ben çözemedim. Evet, IT'den sonra şöyle premiumumuz bitmek üzereydi. Gittim ben de Battle mı artık neyse. <laughs> Hayır, Battle değil. Neydi lan ismi? Complete. Aynen, Complete Premium çektim. 3 premium'a da sahibiz. Şu anda tabii ki TK atmayacağız. Ama Farm Premium'la bununla birlikte zindanlara gireceğiz. Svelen'de az önce tıkladım. Bayağı sıra vardı. Vallahi zindanlara giremiyorum. Çok sıra sayıyor veya ne bileyim bakta mı ne, şu anda zindanlara giriş yapılmıyor da olabilir. Bir tane hemen Haddar'da GG parti buldum. Geçeceğim şimdi Haddar'a. Haddar 3 GG slotuna Warrior'la geçelim. Hemen şunu da bir parçalasın. Onu beklerken toplama yaptım birazcık. Onu göstermek istedim size. Bunlar kalsın üstünde, ben hemen Warrior karakterine geçeyim. Arkadaşım PM'i neymiş? Getirdik XP partimize. Bıraktık gene. Bakalım her mob'dan 149-150k civarında bir XP geliyor. Sabaha kadar kaç olacakmış hep birlikte görek. Karakterimiz %52.38 olmuş. Yine bir saat önce falan bıraktım. Gece de çok fazla kasmamış maalesef ki. Sabah ton atmış. Yani gece bir yarım saat bir saat içinde ton atmış karakter. Ondan sonra gece bütün gece öyle kalmış. Geldiğimde daha yeni bıraktım. %49 falandı. 52 olmuş. 80 olmasına ramak kaldı. Ama partiden müsaade isteyeceğim. Yan karaktere geçeceğim. Hem IT var 10 dakika sonra. Hem de onun zindanlarını yapmak istiyorum. IT'ye girdik. Ben TP yapamıyorum. Relok atmam lazım diyen magesi mi? Sadece buff bekleyip SC basmayan, yanında SC bulundurmayan adamı mı? SC basmadığı için sürekli ölen adamı mı? Ya burada da var. Burada da var. Sorunlu insanlar burada da var. Kaybettik. Bir green buradan, bir tane de kaybettiğimiz için geldi galiba green. Aynen. Abi diyorum ki adama, SC niye bulundurmuyorsun yanında? Niye bulundurayım ki diyor.
<clears throat> Yani söver misin, sabah mı bırakırsın? Bizimki o misal. Kaybettik akşam IT'sini de. Buradan Dambil Zeryan arkadaşımıza da selam olsun. Başkan hayırlı işler izliyorum seni yazmış. Hemen Warrior karakterimize geçtik. Şöyle tohumumuzu atalım. Undead King görevini yaptım. 60 tane. Onunla birlikte şurada da 40 tane kesme görevi vardı. Orada da sadece bir Grave Crawler kaldı. Onu yapacağız inşallah. Bu görevi verdiğimizde bize 150 milyon XP verecek. 150 milyon XP de bize ne kadar getirecek biliyor musunuz? %4. 52 idi. 6 getirdi. Güzel. Tam olarak 6. Geldik videonun upgrade kısmına. Şöyle siteden 1 GB para çektim. Bu parayı ufak tefek de olsa katlamak istiyorum upgrade ile. Tabii ki ben bunu ne zaman yapmak istediysem hiç başarılı olamadım ama belki bu sefer bir farklılık olur <laughs> diyorum. Ne basacağım biliyor musunuz? Sadece Hatred basacağım. Bir de daha çok varmış ve 10M'miş. Nereden baksanız. Artı 6'ları da 37 ila 40M arasında gidiyormuş. Tamam, olabilir. Ben şu Hatred'ları bir toplayıp geçeyim D2'ye. Şunları bir alayım. 5-6 tane şu anda bizim işimizi görecektir. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Tamam, 6'ya tamamlarız bir şekilde. Bunları bir toplayıp upgrade kısmında görüşelim. Şöyle 6 tane çektim 9.5M'den. Hemencecik. 44M civarında bir paramız kaldı. Şuradan upgrade scroll'larını da alalım. 4 tane desen 4 çarpı 24. Şuraya bir 24 tane çekelim. 16M 800K'da böyle gitti. Şeylere çok para gidiyor ya. Epic Upgrade Scroll'lara çok para gidiyor ama olsun. Bizim 3 tane artı 6 çıkartmamız lazım. Artı 6'ya kadar ilerleyeceğim. Ben şunları hızlıdan bir artı 3 yapayım. Ondan sonra görüşelim. Hepsi artı 3 oldu. Artı 4'e kaybetme şansımız var. Şans demeyeyim, şanssızlığımız var. İhtimalimiz var. İlkini attım. İlki artı 4. İkinciyi salladım. 4'te kaybetmezsek güzel. Çünkü kaybetme oranı bence çok düşük 4'te. Hop. Evet. Düşük dedik ya. Kaybettik bile. Gönderdim diğerini. En azından 6'da 5 gidelim ki artı 4'e temiz olsun. Bunu da salladım. Güzel. 6'da 5 artı 4'ümüz var. Şimdi şöyle bir tane ön izleme çakalım. 5'e de kayıpsız gidersek güzel olur be. Patlattım 5'e. İlki geldi. 1'de 1. Bam! Şuradan bakıyorum. İkinci de geldi. Gayet güzel. Üçüncüyü burada sallayacağım. Zıbam. 3'te 3 gidiyoruz. Mükemmel. Nazar değmesin. Hop.
Güzel. Güzel demedim ki kaybetmeyelim. 5'te 5 artı 5. Kafiyeli de oldu. 25M'den koysan şunlar kalktığında belki gidebilir. CF varmış ama. Boşuna zaman kaybı ya. CF boşuna zaman kaybı. Lunaskarlar iğrenç kötü. <laughs> İğrenç. Yani duruma göre bakarız diyorum ya. Haydi bismillah diyelim. Bahtımızda kaderimizde ne varsa onu yaşayalım, görelim. Haydi babanın kemiği. Gönderdim demirci. Ver ulan bize ilkten. Ses etmiyorum. Ses etmiyorum. Bir ön izleme daha yapalım. Bir tane daha koyalım. Gönderdim ulan seni de. Gel lan. Ha. İlkini kaybettik. 3 tane istiyorum bak. 3 tane artı 6. Çok zor değil. Kâra geçirir bizi. Gönderdim. Yapma bunu ay işte. Yapma bunu. Bu kadar zor değil. Gönderdim ulan. Bu da geçerse artı 7'ye giderim ya. Geçmezse de gideceğim gibi duruyor. Çünkü başka türlü toparlayamayız. Attım. Tohumumu attım. İyi. Bu artı 6 oldu. Geçti. Şuradan gözüküyor. Şimdi 35M desen 70M. 93M. Az önceden şimdiye geldik. Ya da şimdiden az önceye geri döndük. Her halükarda bizim artı 7'ye gitmemiz lazım. Artı 7'si de 80M. Bankada yokmuş. Şunları kırdıralım. Hemen parçalayalım. 4 tane vermesi lazım bize. 1, 1, 1. Evet, eksik kaldı. Ey Allah'ım. Başka kırdırabileceğimiz bir şey var mı? Heh, şu var. Tamam, bunu da kırdıralım. Bundan da bir tane alalım. Güzel. Umarım tekte artı 7 geçer de bunu hiç basmam. Ultra kâra geçeriz. Ultra kâr dediğimde bu 80 M eder. 1 GB'yi tamamlarız. Bu da 30-35 M etse gene bir 30 M civarında kâra geçmiş oluruz. Şu aşağıyı da kapatayım ben. Bismillah diyelim. Görelim bakalım hakkımızda hayırlısı neymiş. Benim zaten upgrade'lerin sonu hep batmaya gidiyor. Ben hiçbir zaman adam akıllı katlayabildiğimi düşünmüyorum. Hatırlamıyorum yani. Başlatıyorum bir seri. 1 GB çekiyorum. İlk videoda güzel gidiyor. İkincide patlıyor. İkinciden sonra devam edemiyoruz yani. 3 olmuyor. O seri 3 olmuyor. Gelir misin ulan tekte? Ben gözlerimi kapadım. Haydi babanın kemiği. Demirci. Ver ulan tekte. Gözlerimi kapadım. Ben görmüyorum. Tamam, artık Hatred'lara şey gelmiyor. PM gelmiyor. Ama siz gördünüz zaten. Ben de bir göreyim. Evet. Hiç şaşırtmadı ya. Gerçekten hiç şaşırtmadı.
Bir tane PM geldi. Geldiğine göre geçmiştir diye tahmin ediyorum. Arkadaş ne yazmış ona bakalım. Selamünaleyküm, hatırta 70 M vereyim demiş. İyi. En azından ikinci de almış olduk. Batmadık. Hatırıt 7'ler ne kadarmış? 81 M. Temiz abi. 80 M bu gider. Ne oldu? 102 M gelmiş olduk. İleriye atamadık kendimizi. Tamam olsun. Sağlık olsun diyelim. Bu karakterle etkinliklere girmeye devam ediyorum. Warrior'umuz da 80 oldu olacak. Çok az bir XP'si kaldı onun da 80 olması için. Ama bu şekilde bölümün sonuna da gelmiş olayım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.